Subcentral Tauco Presente Siga Sica.
Exacto.
¿Qué comunidad tú eres? Tú este, ustedes, tú eres.
Tauca.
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 ¿Qué parte de Bolivia? En La Paz.
Eh, de la provincia de Loma, departamento de La Paz.
Cerca. Ah, cerca acá. Ah, sí, entiende. Eh, yo fui Tarabuco en Sucre.
Ah, Tarabuco.
Puja. Puja, ceremonia Puja.
Lluvia.
Sí. Vamos a uh, foto juntos. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Şu anda Bolivya'nın başkenti La Paz'dayım. Yönetimsel başkenti, başka bir başkent daha var Bolivya'da. Bolivya enteresan bir ülke, kafasına göre hareket ediyor. Arkamda görmüş olduğunuz hükümet binası, Bakanlar Kurulu falan La Paz'da. O yüzden resmi olarak olmasa da başkent diye geçiyor La Paz şehri Bolivya'nın. üç bin altı yüz metre rakımda kurulmuş bir şehir, vadide dağların arasında. O yüzden bu rakımla birlikte dünyanın en yüksekte bulunan başkenti unvanını da elinde bulunduruyor La Paz, Bolivya arkadaşlar. Neyse, bugün en sevdiğim videolardan biri olan, çekmeyi en sevdiğim videolardan biri olan kamerayı alacağız, sokaklara dalacağız. Bakalım nasıl maceralar bizi bekleyecek. Bolivya sokaklarında, La Paz sokaklarında nelerle karşılaşacağız? Gelin direkt videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar lütfen şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ve hala kanalıma abone değilseniz Farkin Furkan takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi gelin şimdi birlikte La Paz'ı keşfedelim. Aksiyon dünyasına hizmet edelim. Güvercinler, güvercinler, ne kadar özgürsünüz, ne kadar tatlısınız siz öyle. Size mısır mı atsak acaba? Ama yiyip yiyip şişmişsiniz. Daha fazla mısıra gerek yok. Birazcık spor yapın arkadaşlar. Böyle burası Plaza Murillo. Murillo Meydanı. Hükümet binası. Burada bir tane birlik anıtı var. Union. Burada da başka bir hükümet binası var. Gördüğünüz ise ortadaki şu Bolivya bayrağı. Bolivya'nın resmi adı arkadaşlar Bolivya Birleşik Uluslar Cumhuriyeti gibi bir şey. Yani bütün mensubu olan komüniteler, halklar bu şekilde ülkenin anayasasında temsil ediyor. Yani And Dağları'nda biliyorsunuz yüzlerce halk var. O bölgenin yerlisi. Onlar da mecliste temsil ediliyor. Hatta göstereyim size. Ortadaki Bolivya'nın resmi bayrağı. Hemen soldaki şu gösterdiğim parmağımla buradaki yerel komüniteleri, yerel halkı And Dağları'ndaki temsil eden bayrak. Damalı, farklı renklerden oluşuyor. Birazcık daha zoom yapalım.
Şu bina da saçma sapan dikmişler gene. üç bin altı yüz metrede de olsak ucube binalar eksik olmuyor. Burada bir tane kilisemiz var arkadaşlar. İnsanlar burada dinleniyor. Sokak satıcıları, dondurma, içecekler, yiyecekler, her şey var. Böyle bir tepedeyiz. üç bin altı yüz metredeyiz. Daha da yükseliyor. Gördüğünüz kısımda orman var mesela. Böyle güzel, enteresan bir şehir La Paz. Beğendim ben La Paz'ı. Vallahi yalan yok. Hiçbir beklentim yoktu gelirken. Güzel, enteresan, benzersiz bir şehir. Yani karakteri olan bir şehir. Sokaklarımız da böyle satıcılarla dolu arkadaşlar. Şimdi biraz size şehri gezdireyim istiyorum. Bu La Paz'ın kaosunu, insanların ticaretini, sokakların canlılığını. Bakın ablamız bir şeyler satıyor. Burada şifacılar var. Şimdi birazdan şifa bitkileri satan ablalarımız var. Onları göstereceğim. Bakın atkı bere satan bir lokal ablamız. Burası şifacılar çarşısı. Bakın aloe vera yerde. Aloe vera var, papatya var, değişik çaylar var. Bakın burada fetus var. Lamanın fetusu. Cadı pazarı da var ileride. Şimdi cadı pazarına gideceğiz. O lama fetusuyla falan. Bakın oradaki otobüse bakın. Böyle enteresan otobüsleri var. Gördüğünüz gibi. Küçük dolmuşlar var. Ezilmeyelim de öyle bir kaos ki burası. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kanabis. Kanabis legal. Acá. En Bolivia cannabis legal. No, es uh, como medicina. Ah. No como fumar. <laughs> Okay, gracias. Bunlar hep şifacı arkadaşlar. Şifa. ¿Qué tienes para uh, sientar más energía? You know, que quiero más energía. ¿Tiene algo?
Para tomarse.
Sí. Para tomar. Otro. Okay, gracias. Bizim Peru'daki maka gibi bir şey var mı dedim. Enerji arttıran, diri tutan.
Bende yok dedi. Yani burada insanlar birazcık yabani arkadaşlar. Bolivya'nın geneli böyle. Peru ve Kolombiya'dan sonra, Kolombiya tapımız zaten sıcakkanlılık açısından. Ama Bolivyalılar biraz yabani. Yani bunu kötü anlamda söylemiyorum. Ee, yani bu ülkenin karakteri de böyle. Hani bunu yargılama amaçlı kesinlikle söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Hani ben genellikle ilk adımı atıyorum sıcak bir şekilde ama aynı reaksiyonu genelde alamıyorum. Siz de belki videolarımda fark etmişsinizdir. Bakın burası da Witch Market. Las Brisas. Cadılar Pazarı. Ceninler var, fetuslar var. Böyle enteresan şeyler var burada arkadaşlar. Cadılar Pazarı burası. Böyle doğal bitkiler var. Alternatif tıp çok yaygın demiştim size. Bakın orada Türk bayrağımız da var. Türk bayrağımız. Ups, ölmeyelim. Hediyelikçiler, böyle alpakalar, işte alpaka yününden kazaklar, gömlekler, pon, pançolar, ponça ne ya, pançolar. Şu gördüğünüz şeyler panço, burada giyiliyor. Böyle hediyelikçiler çok fazla, ekonominin temeli bu şehirde. Böyle insanlar lokal giyiniyor burada. Günlük hayatta. üç dört tane market var böyle. Cadılar Pazarı diye geçiyor bura. Böyle ilginç hurafelere dayalı şeyler var. Kartlar falan, oyunlar. İşte bitkiler, ilaçlar, içecekler. Bunlarla ne yapıyorlar arkadaşlar? Fetuslarla hiçbir bilgim yok. Yani açıkçası hiçbir bilgim yok. O yüzden bu dükkanlara girip konuşup bunların hikayesini, ne amaçla yaptıklarını falan ayrı bir video yapacağım. Bu Cadılar Pazarı'na özel. Bolivya'ya, La Paz'a gelirseniz zaten bu pazara uğrayın. Cadılar Pazarı'na, ünlü bir turistik atraksiyon aslında. Şu anda çok turist yok ama ilginç bir yer. Ama bunun hikayelerini bilen biriyle yapmak istiyorum bunu aslında. Hani bu hikayeleri anlatacak bana. Bunlarla ne yapıyorlar? Bu And Dağları'ndaki bu işte cadı kültürü, işte ne bileyim hurafeler, inanışlar, batıl inanışlar diyorum ben ama onların kültürü bu sonuçta. Saygı duymak lazım. Onların hepsini ayrı bir videoda anlatacağım. Yani bu pazara özel Ayrı bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden bu videoyu kaçırmamak için şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bakın lokal ablalarımız böyle giyiniyor burada. Cadılar Pazarı, La Paz, Bolivya. Şunlara bakın ya. Ne yaptınız siz güzelim hayvancıklara ya? Daha ceninken kurutmuşsunuz çıkarıp. Tienda de Sahumerios, Margarita, Vicky, Casa Esotérica Angel, Casa Esotérica Pachamama, Casa Esotérica Pachamama. Pachamama dedikleri şey And Dağları'ndaki halkın inandığı doğa tanrıça, doğa ana gibi bir şey. Yani bütün ritüellerini, her şeyini onlara yapıyorlar. Pachamama'ya sunuyorlar. Böyle bakın cama, ha, esprili tişörtler var. Lama hayvanına hitaben Lamaha yazmışlar falan filan. İlginç ilginç espriler. Ne diyordum? Pachamama. Pachamama'ya ritüeller yapıyor And Dağları halkları, Keçioğullar genelde. Dükkanın ismi de oradan geliyordu. Böyle boydan boya hediyelikçi dükkanlar. Turisti gördünüz. Çok turist yok. Zaten arkadaşlar Bolivya turizm potansiyelini çok kullanılabilen bir ülke değil. Yani potansiyelini kullanmıyor herifler. Peru'dan hiç eksik kalan yanları yok. Ama ve lakin kullanamıyor herifler. Promote edemiyor. Sizdeki iyi bir ürünü promote edemezseniz o ürün hiçbir işe yaramaz pazarlarda. Bolivya'da kendini pazarlayamıyor. Çok güzel bir ülke aslında gezmek için. Görece de ucuz. Latin Amerika'nın en ucuz ülkelerinden ve Güney Amerika'nın da en yoksul ülkesi diyebilirim Bolivya. Gördüğünüz gibi şehrin ekonomisi turistlere dayalı. Hediyelik eşyacılar, tur acentaları her köşe başında. Güzel güzel hediyelikler var. Ben de çok hediye alan bir insan değilim aslında da. Bakın gördüğünüz gibi insanlar, yereller, satıcılar, bu şapka çok önemli. Kadın ve erkekte.
Şapkayı neden takıyorlar ve kadınlar niye saçını örüyor? Bu saygıyı temsil ediyormuş arkadaşlar. Yani şapkasız çıktığın zaman diğer insanlara toplumda saygı göstermemiş oluyorsunuz gibi bir anlamı varmış. O yüzden de Bolivya'nın And Dağları halkları, lokal insanlar genelde şapka takıyor. Kadın erkek. Kadınlar da saçlarını ikiye ayırıp bir şekilde örüyor. Bakın burada da bir alpaka dükkanımız var. Orada da bir abimizde şapkamız var. Bunların hepsi alpaka ürünleri. Alpaka yününden yapılıyor. yüzde yüz alpaka yazıyor orada bakın. yüzde yüz alpaka. yüzde yüz alpakadan yapılıyor. O yüzden birazcık daha tuzlu. Ve Death Road. Bisiklet turları yapılıyor arkadaşlar. La Paz'a üç saat uzaklıkta bir yerde. Dünyanın en tehlikeli bisiklet rotası Death Road. La Ruta La Muerte. Ölüm Vadisi diye geçiyor Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman. Tehlikeli bir yol olarak seçilmiş bir kuruluş tarafından. O yüzden böyle dağ bisikletleriyle gidip altmış iki kilometre boyunca downhill. Size en tepe noktasından başlıyorlar. altmış iki kilometre boyunca aşağı doğru iniyorsunuz arkadaşlar. Ben de katılacağım öyle bir tura. Bugün hatta tur satın alacağım. Araştırdığım kadarıyla iki yüz elli Bolivianos civarı en ucuzu. Daha pahalıları da var. beş yüz Bolivianos'a da var. Ama sonuçta bisiklet yani. Ben de dağ bisikletini çok severim. Dağ bisikleti geçmişim de var arkadaşlar. O yüzden bu tura kesin katılacağım. Öyle biraz abartılıyor tabii ölüm vadisi falan diye ama gerçekten de tehlikeli çünkü çok fazla insan ölüyor orada. Yani kazalardan dolayı aşağıları full uçurum, yüksekliktesin. Yani sürekli yağmur yağıyormuş, sürekli bir bulut var. O yüzden tehlikeli bir rota bisiklet için. Ama tehlikeli olması da tabii adrenalin pompalatıyor. Daha fazla bir atraksiyon haline getiriyor. Şimdi San Francisco Kilisesi'nin ana meydanının olduğu yere doğru geldim. Ee, artık birazcık daha dikkatli olmam lazım. Bolivya bir tık daha güvenli bir ülke gibi geliyor bana ama sonuçta Latin Amerika'dayız. Böyle amele gibi elde telefon tutarsam bu telefonu alırlar. Çat diye iPhone on ikiyi kaparlar. Burada geçen <laughs> ilginç bir anekdot daha ekleyeyim. Arkadaşlar telefona ayrı bir kap almak istedim. Sudan koruyan. Bildiğiniz iPhone kabı yok ülkede. Çünkü insanların alım gücü yok iPhone'a. iPhone aşırı lüks bir şey bu ülkede. En az yirmi tane telefoncuya girdim. iPhone kabı bulamadım case'i. İnanılır gibi değil koca ülkede. Hep Samsung kabı var. Geldik ana meydana. Şu rocker abimize bir para atalım be. Muy bien amigo. Rock on. <laughs> Rock hiçbir zaman ölmeyecek arkadaşlar. Bu da böyle biline. Neyse şimdi ana katedrale geldik. San Francisco Kilisesi. Burada turistler oturuyor. Lokal insanlar bekliyor falan filan. Oh be. Hava güneşli, on altı on yedi derece. Akşamları üç dereceye kadar iniyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, bugün çenem düştü. Çok konuşuyorum. Bilmiyorum, böyle konuşunca seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Bana bildirin yorumlarda lütfen. Genellikle daha çok etrafı çekmek istiyorum ama bazen bazı arkadaşlar diyor ki hiç kendini göstermiyorsun diyor. Bir şey patlatıyorlar ya. Hola. O yüzden nasıl istiyorsunuz lütfen bildirin yorumlarda. Geri bildiriminiz benim için önemli. Böyle etrafımı daha çok çekeyim, yoksa böyle kendimi mi çekeyim, yoksa şu anki dengemiz iyi mi? Lütfen bildirin. San Francisco Kilisesi. Şehrin ana halteri, en yoğun bölgesi. Ticaret çok aktif, sokak satıcıları, turistler, lokaller. Gene bir lokal ablamız eteğiyle, şalıyla, güzelim şapkasıyla canlı bir bölge arkadaşlar. Plaza Francisco, Francisco Meydanı. Burada aşı olabilirsiniz. Tabii akşam burası daha canlı oluyor. Cümbüşe dönüyor akşamı. Bir de şu ileride devlet kurumlarının olduğu bir meydan var. Plaza Murillo. üç bin altı yüz yirmi beş metrede kurulu bir şehirden bahsediyoruz. O yüzden yokuş çok fazla La Paz'da. Burası çok gürültülü. Çok gürültülü. Ve ülkenin idari başkenti La Paz arkadaşlar, Bolivya'nın. Bir de siyasi başkenti var. Siyasi mi resmi mi artık nasıl söylenirse bilmiyorum. Orası da Sucre. Sucre küçük bir şehir. iki yüz elli bin falan. La Paz bir, bir buçuk milyon zannedersem nüfusu. İdari başkent burası geçiyor Bolivya'nın. O yüzden üç bin altı yüz yirmi beş metre rakımıyla dünyanın en yüksek başkenti diye geçiyor La Paz. Bu da böyle bir bilgi arkadaşlar. Vallahi bu San Francisco Kilisesi'nin tarihini bilmiyorum ama Latin Amerika'da nereye giderseniz gidin bir kilisenin, katedralin adı muhakkak San Francisco arkadaşlar. Şaşmaz ya da meydanın adı San Francisco. Şaşmaz. Bugün enerjim çok iyi arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. O yüzden hemen telefonu kaptım. Bir tane La Paz vlogu çekeyim size dedim. Umarım keyif alıyorsanız beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayalım.
Bakın burada ayakkabı boyacısı var. Hava sıcak. Hava gerçekten sıcak. Gündüzleri güneşli. Şu anda kış dönemine giriyoruz aslında Güney Amerika'da. Yaz bitti. Ama şöyle bir durum var. Daha sıcak zamanlarda daha çok yağmur yağıyor Bolivya'nın La Paz şehrinde ve çoğu Bolivya'nın şehrinde aslında. Daha soğuk dönemde daha kurak geçiyor, güneşli geçiyor. Böyle ilginç bir coğrafi bölge arkadaşlar. Güney Amerika. Peru'da da böyleydi, Bolivya'da böyle. Zaten çok yakın benzer coğrafya. Öleceğiz. Bunlar çılgın ya. Böyle insanlar yolun ortasında yürüyor Türkiye gibi. Aşırı çılgın trafik ya. Kaos. Her yer kaos. Bakın bunlar lokal abimiz. And Dağları halklarından. Bunlar şehrin genellikle idari binaların olduğu bölgede hep toplanıyorlar. Büyük ihtimal haklarını arıyorlar. Dün de bir bölgede yürürken gördüm bu komüniteleri. Bu komüniteler bak toplanmışlar, evet. Büyük ihtimal devlete protesto yapıyorlar arkadaşlar. Haklarını istiyorlar. Bir hakları verilmiyor büyük ihtimal. Yani Bolivya'nın her yerinde görüyorum. Bu tarz lokal komünitelerin protestolarını, grevlerini falan devlet dairelerinin önünde. Çok ilginç. Muazzam, bakın bin dokuz yüzlerden kalma sokak manzaraları gibi. Hiç değişmemiş hiçbir şey. Nostaljik bir şehir. Çok unik bir şehir demiştim. La Paz. Benzersiz ya gerçekten. Böyle benzersiz karakteri olan şehirleri çok seviyorum arkadaşlar. Hani güzel olmasından ziyade karakteri olsun benim için. Daha ilginç oluyor, daha güzel oluyor. O yüzden La Paz, Bolivya gerçekten özgün karakteri olan benzersiz bir şehir diyebilirim. Güzel demiyorum, özgün karakteri olan bir şehir diyorum. Oh, yoruldum ya. O kadar zor ki. üç bin altı yüz metrede oksijen yok arkadaşlar. Böyle yokuş çıkmak zulüm. Bakın kaos ya. Bir dakika dur da geçek ya. Toplanmışlar komünitler buraya. Ha bir dakika bir dakika. Orada protesto var. Grev var. Kesin. Ne var bilmiyorum ama toplanmışlar, grev yapıyorlar.
Oksijen yok, oksijen. üç bin altı yüz metrede böyle kolay değil arkadaşlar bu yokuşları çıkmak. Net protesto var. Latin Amerika'da halklar hakkını çok iyi arar arkadaşlar. Yani hakkını almayı bilirler. Haklarını vermezlerse devletten, yönetimden hakkını almayı çok iyi bilirler. Ve hiç yılmazlar. Bunu ben böyle bütün ülkelerde gördüm Latin Amerika'daki. Oh. Burası da çok güzel bir örnek oldu. La Paz, Bolivya. Bakın lokal halk, And Dağları halkları haklarını arıyor. Como, como se dice Pancho? Pancho, sí.
Poncho, Poncho.
Po, Poncho.
Poncho.
Poncho. Soy de Türkiye.
Oh, oh, de otro país.
Muy lejos país.
Este, este, este tiene historia.
Sí, en Asia.
Son originarios de Bolivia, originarios de Collasuyo Marca, antes de la fundación de la República.
Sí, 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 sí.
Porque esto, esto existía antes de la fundación de la República, antes de la llegada de Cristóbal Colón.
Sí. ¿Tú, tú sabes algo sobre Turquía?
No lo tengo la historia bien clara. Usted, usted me puede, digamos, la historia, el concepto me puede enseñar, ¿no es? Lo mismo nosotros.
Sí, sí, sí.
¿Perfecto?
Sí.
Ya.
En historia en Turquía muy rico también, muy uh, largo.
Ya.
Historia. Sí.
Largo la historia, ¿no es? De Turquía.
Sí, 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 en Turquía. Antes Turquía, otomanos.
¿Ok? ¿Cuántas cuántos nos va a sacar dice foto?
Foto.
No, él nos va a sacar para Turquía. Ya.
Sí, para memoria.
Ya.
<laughs> Sí, sería genial.
Saque foto.
Sí, vamos a... Liderler bir konuşma yapıyor büyük ihtimal. İnsanlar da onları dinliyor. Beyler burada. Herkes aynı kıyafet. Geleneksel kıyafetleri hep aynı. Çantaları, şapkaları, çalgıları var üzerinde bazılarının. Şu ne bilmiyorum. Çok ilginç bir aparat gibi bir şey. Neyi sembol ediyor acaba?
Öyle, bu da ilginç bir anı oldu. La Paz'da yerel komünitelerin, halkların haklarını arayışına denk geldim. Sokaklarda protesto. Güzel bir diyalog kurdum demin. Bazıları daha arkadaş canlısıydı. Güzel konuşmuş olduk. İnsanlarla da diyalog güzel bu.